Döviz kurunda yaşanan sert dalgalanma sebebiyle ev ve otomobil satıcıları ne yapacağını şaşırdı. İnternet sitelerinden 9 bin araç ilanı geri çekilirken ev sahipleri ve müteahhitler ellerindeki evleri eski fiyattan satmak istemiyor.
Talep de çok fazla, zaten inşaat yeteri kadar yok ama fiyatlar maalesef çok yükseldi.
Çok saçma sapan yüksek rakamlar konuşuluyor.
Herkes araçlarının, evlerinin fiyatlarını artırıyor.
Kur fırladı, ev ve otomobil satışları durma noktasına geldi.
Döviz kurlarındaki yükselişler gayrimenkul sektöründe son yılların en büyük fiyat artışlarına sebep oldu.
%20-25'leri buldu şu anda artış.
Ev sahiplerinin pek çoğu evlerini eski fiyattan satmaktan vazgeçerken tapudan dönenlerin bile olduğu belirtiliyor.
Kaporası alınmamışsa vazgeçen arkadaşlarımız var. Çünkü fiyatlar astronomik yükseldi.
Aslında piyasada fiyatlar daha da artacak endişesiyle nakit parasını ev ve araç alarak değerlendirmek isteyen çok. Ancak piyasada dalgalanma sürüyor, fiyatlar her gün değişiyor. Kimse net konuşamıyor.
Demirde, çimentoda, hırdavatta her şeyde yaşıyoruz. Şu an fiyat kimse veremiyor.
Araba almak isteyen müşteri araba bulabiliyor mu?
Bulamıyor, biz de bulamıyoruz. Yani arz talebi karşılayamıyor şu anda.
Döviz piyasasındaki oynaklık otomotiv piyasasındaki dengeleri de alt üst etti. Bazı satıcılar tarafından 9000 araç ilanı internetteki ilan sayfalarından geri çekildi.
Aracımı satmayayım diyor. Satarsam yerine aynı aracı koyamıyorum diyor.
Kasım ayı başından bu yana ilanlardaki araç sayısı %10 azalırken ikinci el otogalerilerde satacak araç bulamadıklarını söylüyor.
Sıfırlar çok bulunmuyor, hiç gelmiyor araç. Gelmediği için ikinci el sıfırdan daha yüksek şu an. İnsanlar bir şekilde paraları değer kaybetsin istemiyorlar.